Merhabalar. Bugün yine sizlere çok güzel ürünler hazırladım. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit yazmalarım var. Bu yazmalar gördüğünüz gibi el işi, iğne oyası, sık iğne oyasıdır. Numaram 0501 359 29 88. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek size muhteşem ürünler hazırlamaya devam ediyorum. Bakın bunları şimdi sizlere göstereceğim. Yazmalar indirimde. Şöyle yavaş yavaş her rengini, her çeşidini size göstereyim. Bu yazmaların tamamı Cenk veya Reyyan markadır. İstediğiniz markayı şu şekilde telefonumu sabitlemeye çalışıyorum. Bakın uçları şu şekilde yakından size sabit göstermeye çalışıyorum. Bakın her birini tek tek renk renk gösteriyorum. Şöyle çok güzel bir kiremit rengi. Tamamını buradaki yazmalar sadece Cenk ve Reyyan. Gönül rahatlığıyla seçim yapabilirsiniz. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bu şekilde ben size tek tek, bakın bu da Reyyan. Her rengi, her modeli yavaş yavaş gösteriyorum. Ucundaki iğne oyalarını görüyorsunuz, yazmayı görüyorsunuz. Her biri aynı özellikte. Hepsi dört kenarlı yapılmıştır. Ürünlerimizi bilenler biliyor artık. Gerçekten birinci kalite, çok beğenilen yazmalar. Hepsini yavaş yavaş gösteriyorum ki siz de beğendiğiniz modeli ekran görüntüsü alabilirsiniz. Her birini size böyle tek tek göstereceğim. Şöyle yazma, bakın modeli. Özellikle kenarlarını gösteriyorum. Modeli daha iyi görebilirsiniz. Bakın. Hepsi Cenk veya Reyyan markadır. Markalarda tereddüt etmeyin. Bakın hepsi dört kenarlı. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Burada önüme hazırladığım ürünlerin hepsini size göstermek istiyorum. Yavaş çekimlerde videolar kısa olduğunda müşterilerimiz seçemiyor. O yüzden bakın böyle canlı yayında uzun bir video çekebiliyorum. Siz de istediğinizi seçin. Görüyorsunuz değil mi işçilik? Ne kadar güzel, ne kadar kaliteli. Şöyle size aynı anda göstermeye çalışayım. Bakın. Şöyle ışık daha iyi galiba. Evet. Şuna bakar mısınız? Şöyle.
Hepsi Cenk veya Reyyan. Telefon numaramı görüyorsunuz. 0501 359 29 88'den dünyanın her yerine kargo verebiliriz. İstediğiniz yerden sipariş edebilirsiniz. Burada beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bakın. Ekran görüntüsü üzerinden sizlere çok rahat ürünler gösterebilirim. Bu şekilde reyyanların aynısından birkaç tane var. Şöyle bir Cenk yine. Reyyan düz renklerde var. Size düz renkleri de göstereyim. Az sonra onları da hepsini tek tek açarım. Bakın dünyanın her yerine kargom var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hepsi Cenk veya Reyyan marka. Farklı markam yok. İsterseniz elimde ürün var, görüyorsunuz. Acil ihtiyaç oluyor. Genelde çeyiz işleri hep acil oluyor. Acele kargo isteniyor. Buyurun, hepsi hazır. İstediğiniz kadar hemen kargoya verip gönderebilirim. Her rengi var gördüğünüz gibi. Her bohça rengine uygun ürünler var. Ve dediğim gibi hepsi Cenk ya da Reyyan marka. Bakın çok şık bir kelebekli model. Uçları görüyorsunuz değil mi? Tamamı iğne oyası. Bu yazmaları tanıdıklarınıza, sevdiklerinize hediyelik alabilirsiniz. Çeyiziniz için alabilirsiniz. Umre hediyesi, hac hediyesi, mevlüt hediyesi olarak gelen kişilere dağıtmak için alabilirsiniz. Burada da çok güzel ağır işleme modellerim var. Sizlere onları da göstereyim. Bakın bu da Reyyan. Sık iğne oyası. Gerçekten ağır bir model. Onun grisi var. Şöyle bakın gri. Hepsi dört kenar yapılıdır. Buradaki yazmalarda acaba o nasıl ki bu nasıl ki diye düşünmenize gerek yok. Hepsi dört kenar yapılı. Bakın düz renkler. Bu düz rengi şöyle koyayım. Onu az sonra düz renklerle bir size göstereyim. Bu da yelpaze modelin yazmaya yapılmış hali. Yine Cenk bir yazma. Bakın şu şekilde size göstereyim. Ve düz renkleri göstereyim size. Böyle şöyle ekran görüntüsü alıp WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Numaram 0501 359 29 88. Şimdi de düz renkleri size göstereyim.
Düz renklerde bakın böyle yine dört kenar iğne oyası yapılmış kopmalı bir model. Kopmalı modeller çok beğenilir. Daha böyle şurası karıştı, düzeltelim. Şimdi düz renkleri tekrar gösteriyorum. Bakın yine hepsi dört kenar iğne oyası yapılmıştır. Böyle çok güzel bir kahvesi var. Mürdüm moru. Eğer mor bir bohça yapıyorsak çok şık oluyor. Laciverti. Hepsi dört kenar el işi iğne oyası. Numaramı görüyorsunuz. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek size muhteşem ürünler hazırlamaya devam ediyorum. 0501 359 29 88. Bakın şu pudra renkler sürekli istediniz. Özellikle pudra yap, pudra yap, pudra yap diye. İşte pudralar hazır. Şöyle ters dönenleri düzeltiyorum. Bakın dört kenar iğne oyası bunlarda. Gerçekten çok güzel işçilik. Bakın. Aynısından iki tane. Şurada çok hoş bir lacivertimiz var. Burada yazmalar 380 liradan başlıyor. Hepsi Cenk veya Reyyan marka. Hepsi dört kenar iğne oyası yapılmıştır. Dünyanın her yerine kargomuz vardır. Burada WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Yayınımı beğenebilirsiniz. Beğeni bakıyorum. Bir tek kişi beğenmiş. Bunca kişi seyrediyor ama tek bir beğeni. Yorum yaparak, yayını beğenerek bana destek olabilirsiniz. Pudra renkler. Bakın bu şekilde her renk, her çeşit var. Bunlar yazmalar. Beğendiğiniz rengi ekran görüntüsü alarak sipariş edebilirsiniz. Şöyle tekrar gösterelim. Burada düz renklerimiz var. Burada ağır işleme olan farklı renklerim, modellerim var. Ve az önce size gösterdiğim desenli yazmalarımız var. Hepsi dört kenar el işi iğne oyasıdır. Hepsini tek tek gösterdim. Görmek isterseniz az sonra videoyu kapattığımda lütfen dönün. Canlı yayını seyrederseniz hepsini tek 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 görmüş olursunuz. Bu şekilde ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Her yayında farklı bir ürünümü göstermeye çalışıyorum sizlere.
Gördüğünüz gibi arkada da nevresimler var. Dantelli nevresimler. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Ürünleri canlı haliyle görüyorsunuz. WhatsApp'tan bana yazın lütfen. Ekran görüntüsü alabilirsiniz telefon numaramı 0501 359 29 88. Başka bir yayında farklı ürünlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.